Proton coin hakkın da detaylar. Proton coin, kripto para birimi dünyasında son zamanlarda popüler hale gelen bir coin olarak bilinir. Proton Chain adı verilen blockchain ağı üzerinde çalışır ve merkeziyetsiz bir finans, DeFi ekosistemi sağlar. Proton Coin'in temel amacı, finansal işlemlerin hızlı, güvenli ve ucuz bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlamaktır. Proton Chain, EOSO tabanlı bir blockchain ağıdır ve Ethereum'a benzer bir şekilde akıllı sözleşme desteği sunar. Ancak, EOSO teknolojisi sayesinde daha hızlı işlem onaylama süreleri ve daha düşük işlem ücretleri sağlar. Ayrıca, Proton Chain, geliştiricilerin DeFi uygulamaları oluşturmasına ve varlık yönetimi, ticaret ve kredi gibi finansal hizmetler sunmasına olanak tanır. Proton Coin, PTC kısaltmasıyla da bilinir ve Proton Chain ağı üzerinde gerçekleştirilen işlemler için kullanılır. PTC, ödeme işlemlerinde kullanılabilir, kripto para birimi borsalarında alınıp satılabilir ve diğer kripto para birimleriyle takas edilebilir. Proton Coin, ağdaki kullanıcılar tarafından oylama yoluyla yönetilir ve ağdaki tüm kullanıcıların oy hakkı vardır. Kullanıcılar, ağın geliştirilmesi ve yönetimi ile ilgili kararlar almak için oy kullanabilirler. Proton Coin'in arkasındaki ekip, finansal teknolojiler ve blockchain teknolojilerinde uzmanlaşmış bir grup insan tarafından yönetilmektedir. Ekip, Proton Chain'in geliştirilmesi ve Proton Coin'in yaygın bir şekilde kullanılması için çaba sarf etmektedir. Proton Coin'in en önemli özelliklerinden biri, merkeziyetsiz bir finans, DeFi ekosistemi sağlamasıdır. Finansal işlemlerin merkezi bir otorite tarafından yönetilmesi yerine, blockchain ağı üzerinde kodlanmış akıllı sözleşmeler tarafından yönetilmesi anlamına gelir. O daha hızlı işlem süreleri, daha düşük işlem ücretleri ve daha güvenli işlemler sağlar. Sonuç olarak, Proton Coin, EOSO tabanlı Proton Chain ağı üzerinde çalışan ve merkeziyetsiz bir finans, DeFi ekosistemi sağlayan bir kripto para birimidir. Daha hızlı işlem süreleri, daha düşük işlem ücretleri ve güvenli işlemler gibi birçok avantaj sunar. Proton Coin, gelecekte daha da popüler hale gelmesi muhtemel olan bir kripto para birimidir.